Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok gizemli bir Roblox oyunu buldum. Oyunun adını videoda sonunda vereceğim bu arada. Bakın oyun aşırı gizemli bu oyun. Ve bir sürü kat var oyunda. Kilitli şu an kapı her kat olmuyor. Çok erken neyse. Bu oyunu oynayacağız bugün. Hadi başlayalım. Adam burada çekildiği fotoğrafı koymuş buraya. <laughs> Hadi gidelim. Böyle burada bir sürü kat var. Bu arada bu resimleri oyunun resmi değil bunlar falan her şey. Bakın adları yazıyor gördüğünüz gibi. O yüzden yani bunu insanlar yazdı. Bakın sus floor 2 diyor. Bakın o floor'u olduğu söylüyor. Bakın kaçıncı floor'daysanız her katta bu notu bulabiliyorsunuz. Ve bu not normal bir not değil. Ben bunda bir şey oluyor. Bakın hepsinde bir isim var. Bir oyuncu ismi var. Hepsini arattığınızda hepsini bir oyuncu olarak görüyorsunuz. Tabii bu kadar olması biraz garip. Bu arada Robux'la koyuyorsunuz bunları. Benim Robux'um olmadığı için yapamam. Ve her katta bu var. Acaba neden işte? Bunu araştır. Bunun gibi şeyleri araştır. Zaten bu resimleri falan araştırmaya gerek yok sonra. Bu ne lan? Aa, çok geç ya abi. Evet, bu videoyu tıkladım bu arada. Çok geç. Çok geç koy. Şimdi abi bir seferinde bir ses çıktı, öyle bir korktum. Alt kata mı insan? Bak. Bu kat normalde de yoktu. Evet yoktu. Aynen hatırlıyorum. Böyle bir yer yoktu. Ama inince belli bir yerden öyle bir yer olsun. Bak bu normal çekilmişi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu video sarı dolar yiyebilir. Backrooms koymuşlar bakın. Aa ben bunu biliyorum. Escape Running Head'de bizi bir saat kovalayan o şey var ya. Oh. Bak yine çarpılmış adam. Çarpılmış. Adam kendi resmini koymuşlar. Merhaba YouTube yazıyor. Ödüm patladı oraya. Ben merdivene gidiyorum sandım.
Ben çörek adamıyım, adımdan bahsetmiyorum. Yanlışlıkla yaptım. Bir gün sevdiğin herkes ölecek ve sonunda kimse seni hatırlamayacak. Bu yüzden bir şey yapmanın amacı. Anlamadım. Bak. Bak nasıl da buldum hemen. Bakın ben burayı daha önce oynamıştım. Kartların nasıl nerede olduğunu falan her anlayabiliyorum kolay. Bak floor 7 bu da. Biz şu an floor kaçtayız şu an biz floor... Bir git ya. Bak biz şu an floor 7'deyiz, görüyor musunuz? Bu ne, sen misin ya? İşte bakın bu ne yani? Kunaf mı lan bu? Neyse. Ay bu ne anlamıyorum. Her kasta. Hayır niye bu kadar fazla aynısı? Ben koyuyorum. Bak. Bu sefer yazı bozulmuş, sus yazısı. Yani şöyle. O ses neydi lan? Ben bu odadan Bismillahirrahmanirrahim. Nereye düştüm ben? Nereye? Nereye düştüm oğlum ben? Nesin oğlum sen ya? Aa full bu var bu arada. Aa Sans ve Papyrus kısmı. Hoppa. Bak Floor 8 diyor bu sefer. Hiç anlamıyorum. Bir şey. Böyle bir keresinde sesi fulllemiştim ben oyun oynarken. Ve sak diye bir ses geldi. O ne lan? Televizyon. Televizyonda ne açık olduğunu görebiliyoruz. Bak yansıması bu. Televizyonda böyle bir şey açık. Bunu izleyeceğim. Yine mi sen? Abi onu tıkladım da bir ses. Bak ses gelirse. Televizyon oluyor. Ben bunu kaçıyorum buradan. Freddy mi lan o? Boss. Gerçek de <laughs> anlamadım hiçbir şey. Ama yine de güldüm. Her şeye gülen adam. Dümdüz gideyim mi? İnsan yine susu görmüyor. Sası görmem inşallah yine. Bir göreceğim. Hop.
Burada bir şey bulamıyorum ya. Atmadım kapı su. Şurada bir kapı var. Yok kapı. Açıkmış. Bak şuraya aç. Burada merdiven mi vardı? Ben bunu nasıl görmedim? Bak hemen şurada bu merdivende. Bak televizyon seni görmek istiyorum. Help or die. Anlamadım. Bak. Garip bak. Ha, tamam. Yeni yükleniyor. Sen nesin oğlum? Gittikçe garipleşiyor abi resimler. Troll resimler. Abi. Bak alt katta ben bir şey görmüştüm. Tabi bu serverda değildi. Demir yolundan sonra devam etmemeye karar verdim. Eğer bu yazı kaybolursa nedenini biliyorsun. Bilmiyorum. Bak az önce böyle bir yerden yok. Troll face. Ama farklı oldu. Hayır şuraya lütfen troll koymayın ya. Niye troll koyuyorlar? Terlemiyorum. Sandalye adam. Buraya oturup ne yapacağım? Bunu mu izleyeceğim? Hop. Ya. Direkt tıklamadım. Atıl susam atıl. Aa bunu biliyorum ben. Bomba kafa. Atıl susam atıl. <laughs> Sak diye gir. Donduğunun yüzsüzü. Evet ters dönmüş bir karakter. Yes. Hop. Ah. Uça. What the? En üst kata çıkmaya çalış. En üst kata çıkmaya çalış. Bak Floronya'da 6 9 22 5. Benim bu bir oyuncu tarafından değil. Ya böyle bir... Arkadaşlar merak etmeyin, korkacak bir şey yok. Ben bunu daha önce yaşamıştım. Sizin karakterin içine, beyninizin içine yapılmıştır. Beyninizi yok etmek için yapılmıştır. De geçemiyorum buradan. Geri dön. Bas geri bas bas da. Şimdi çıkamayacağım büyük ihtimalle. Bak bak adam düz düz muhteşem muhteşem gidiyor. Aha gitti. Aha bu da bozuldu. Adam hazır uçuyor. Hadi hadi. Ha. Ne orası? Aa düzeldim. Açtım. Aa bak buradaymış.
Bro es. Merdiven. Zıpla. Oh kafam. Bak floor 18. 26 5 18. Bu ne? Bak ben buraya gelmiştim. C aha bak floor 19 içinde yapmışlar. 20 23 5 14 neyse olsun. Hoppa. Nerede? Oyundan geldi san. Bu ne? Ben basmadım. Bak buradan eğer böyle bir odayla karşılaşırsanız dümdüz gidip göreceksin. Floor 20. Bunun sayesinde kaçıncı katta olduğumu da biliyorum. Bak katlar hep uf nereye gidiyorum? Bir şekle göre. Bir şekle göre yapılıyor. Bu yüzden hemen gidebiliyorsun. Abi kabuslarıma giren o yüzler. Alın size kabuslarıma giren o yüzler. Aa bu <laughs> neyse. Rastgele bir tane. Aa bu neyse neyse. Onu uzaktan görünce niye gol oldu? Abi çok troll resimler koyuyorlar. Floor 22. Bak hemen daha biraz gideceğiz. Sus yine gördüm. Sas. Sas yeter git artık. Bir saniye bir saniye. Tıkladım tablolar. Gördünüz mü? Aa bir de böyle kartlı görmüştük bir alt katlarda. Ve burada da bir tane kartlı gördük. Hatırlayanlar biliyor zaten. Direkt atlamadan izlediyseniz anlamışsınızdır. Flappa'yı seni takip et. Among Us kadı. Among Us. Among Us kutu. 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 Among Us katı. I am the imposter. Among Us. Evet bunu istiyorum. Evet seninle bir devam edeceğim. Ya ben sana dokunmak istemiyorum. Seni görmek istemiyorum. Ben orada birini mi gördüm? Birini gördüm. Ya mavi ısık. Gözümü aç. I see. Bakayım nereye düştük ya. Bak Florian ve orada da oh! Boss galiba aynen boss. Hoppa.
Aa, buldum map'i. Map? Neyse. Ah ah. Floor 26 times. Ben floor 70'e falan yapmıştım. Anlamadım. Aa, oraya rastgele kafalarına göre resim koyuyorlar. Şimdi. Ha, bu arada bir kere aldığınızda sürekli koyabiliyorsunuz. Ay, şu kafamdaki şey sürekli mavi ışık getiriyor. Böyle oynayacağım. Bu arada bazı katlarda kocaman oluyoruz. Bazı katlarda su geliyor. Bazı katlarda kar yağıyor. Bazı katlarda bir konuş. Kim bu, ne lan? Ha, biliyorum ben bunu. Sunu, bu arada sunu diyorum. Neyse. Göstermeyeceğim. Sus. Yine sus. Mickey'nin korkunç ve gerçekçi hali. Hey, ne? İngilizcesi olanlar her şeyi anladı zaten. Bütün gizemi. Neyse. Yine. Bak, Slack is sus. Bak, bir daha fazla floor çıkmak için Robux verebiliyormuş. İyiymiş. Boxicle ya. En son yazılanlar çıkıyor galiba. Aa, orada mıymış? En son yapılanlar çıkıyor. Mesela Alles dayı. Inventory değil. Buradan bulacağım onu. Yok. Garip, o notlar nereden? Purple Guy. Bunun Roblox'ta nasıl yapıldığının şeyi. Ben bu YouTuber'ı biliyorum. Şeyini, videosunu yapmış bu kim? Aha. Garip. Oha, kişinin adı da yazmıyor. Çünkü siyah olduğu için kişinin adı da görünüyor. Anamin bu arada. Bak, Floor 35. Floor 30. Ben niye geri dönüyorum? Hop hop. Ah. Kafam. Uzun video olduğunu size söylemiştim. Var arkadaşlar. Herkes benim. Sen videom var. Kaç like gelirse o oyunu sileceğim diye. Onu izliyorsunuz. İzliyorsanız niye bir kanalıma bakmıyorsunuz? Kanalıma baksanıza yani. İşte o kapı açıktı ve ben açmamıştım.
O kapıda bir şey olabilir. Neyse. Ne oldu ya ben? Ah, yeter. Birinde ben floor 36 çüş. Ah! Ya! Yeter. Ah! Ya. Arkadaşlar floor 40'ta duracağım, tamam mı? 37. Çünkü çok uzun oluyor. Floor 40'ta duracağım. Abi çok saçma bir oyun gibi görünüyor. Ama aslında aşırı gizemli bir oyun. Aa bak büyüdüm demiştim böyle şeyler oluyor diye, bazı büyüyoruz diye. Bir saniye, ben büyüdüğüm için tam alsam. Aa bak tam alabiliyorum. Sesi fullemiştim daha gerçek olsun diye bile. Abo bir ses geldi. Ödüm patladı. Oyun sesiydi ve floor 40 arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar yeter. Görüşürüz. Vay vay, video 16 dakika olmuş. Bayağı bir uzun olmuş. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.